Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu rengarenk motifli kırlent yapımını paylaşacağım. Yapımı gayet kolay, kısa sürede yapabileceğiniz bir model oldu. Zara markaya ait bir model çalıştım. Birebir çalışmak açısından bu renkleri kombinledim. Modelle birebir olması açısından. Hatta şuradaki ipim, elimde böyle renkli bir ipim yoktu. Kahveye beyaz ince bir ip karışım yaparak iki ipin karışımından bu rengi elde ettim. Dediğim gibi modele yakın olması açısından diğer iplerim de aslında tüm iplerim yüzde yüz koton ipler kullandım. Genelde koton ipler kullanıyorum zaten. İpime uygun üç buçuk milim tığ ile örgümü tamamladım. Toplamda on iki tane motiften oluşuyor. Dilerseniz boyu size kısa gelirse yanda veya üstte ilave yaparak boyunda arttırma yapabilirsiniz. Benim için güzel bir boyutta oldu. Bu şekilde küçük, gayet güzel, sevimli oldu. Arkasına şu şekilde bir tane kılıf dikerek sabitledim. Hemen şöyle yanlardan bakın diktim. Dikişim de çok belli değil. Şu yanlardan direkt kumaşa dikerek sabitledim. Bunu fermuarlı bir kumaş yaparak da üzerine sabitleme yapabilirsiniz. Aslında yapıştırma da yapabilirsiniz ama çok sağlıklı olduğunu düşünmediğim açısından ben dikerek sabitledim. Bu şekilde daha güzel oldu. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Düşünceleriniz benim için oldukça önemli. Instagram'da hala takip etmiyorsanız alta link bırakıyorum. Tıklayarak takip edebilirsiniz. Orada yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Şimdi sihirli halka yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. Birkaç kez döndürdüm. İpimi çekip şöyle sihirli halkamı yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Halkanın içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekip bir tane sık iğne yaptım. Tekrardan tığımı geçirip ipimi çekip sık iğnemi yapıyorum. Burada zinciri saymıyoruz. Zincirin dışında bir iki tane sık iğne yaptım ve devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra halkamızı kapatıyoruz sıkı bir şekilde, ipimizi de arkadan yok ediyoruz. Hemen birinci boşluk kısmından tığımı geçirdim. İlmek yürütme yapıyorum bir tane, bir, iki tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrar aynı noktaya bakın, dibindeki boşluk kısmına dönüyorum. Bu şekilde çektim. Bir kez çekiyorum, ipimi bırakıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluk kısmına dönüyorum.
Bir kez çekiyorum, ipimi bırakıyorum. Yani ikili trabzan yapmıyoruz. O zaman iki kez çekmemiz gerekiyordu. Sadece bir kez çekiyoruz, bırakıyoruz. Ve şöyle hepsini tek seferde çekerek toparlıyorum. Bir tane zincir çektim, kapattım. Bir, iki tane zincir çektim ekstra. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Şimdi yandaki boşluk kısmına batıyorum. Bakın. Bir kez çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya dönüyorum. Bir kez daha çekiyorum. Bir kez çekiyorum yani yine. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. Bir kez çektim. Bir ilmeğim kaldı. Toplamda dört tane ilmeğimiz kalmış oluyor tığımızda. Ve bunları tek seferde çekiyoruz. Bir zincir çekerek kapatıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyorum orta kısmı için. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrar yandaki boşluk kısmını atladık. Bir kez çektim. Tekrar batıyorum. Bir kez çekiyorum. Tekrar aynı noktaya batarak bir kez çektim ve tığımızda yine dört tane ilmeğimiz oluşmuş oldu ve bunları toparlıyoruz. Tek seferde çektik, kapattık, bir tane zincir çektim. Ekstra bir çekerek baş, orta boşluk kısmını oluşturdum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluk kısmına battım. Bir kez çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı noktaya döndüm. Bir kez çekiyorum. Tekrardan aynı noktaya battım. Bir kez çektim ve toplamda yine bir, iki, üç, dört tane ilmeğe ulaşmış olduk. İpimi tutuyorum tığımın ucunda ve hepsini çekiyorum. Bir tane zincir çekerek kapatıyorum. bir, iki tane ekstra zincir çekiyorum orta boşluk kısmı için. Şimdi bu şekilde her boşluğa batarak ilerliyorum hemen. Şimdi sıramı tamamladım. İki tane zincirimi çektim. Bakın bu ilmek yürütme yaptığımız kısma batmıyoruz. Sadece boşluklara batıyoruz ve toplamda şu şekilde sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, üçerli trabzanlarımız olmuş oluyor. Şimdi şuradaki bakın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve bir tane ilmek yürütmemi yaptım. Sonra boşluk kısmına da battım. Bir kez ilmek yürütme yaptım. Boşluk kısmına atlamış oldum. bir, iki tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluk kısmına batıyorum. Bir kez çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan boşluk kısmına battım. Bir kez çektim. Hepsini toparlıyorum. Bir zincir çekip kapatıyorum. Sonrasında bir, iki tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa batıyoruz. bir, iki, üç tane e, batıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimiz oluşmuş oluyor. Hepsini tek seferde çekip bir tane zincir çekip kapatıyorum. Sonra bir, iki tane daha zincir çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluk kısmına atlıyorum. Bir kez çektim. Aynı noktaya bir daha battım. Bir kez çekiyorum.
Bir kez çektim. Yine dört tane ilmeğe ulaştım. Hepsini toparladım. Kapatıyorum. Bir tane zincir çekip bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa batıyorum. bir, iki, üç tane batıyorum. Hepsini toparlıyorum. Bir tane zincir çekip kapattım. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın hep bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Artık ne yaptık? Çift batmış olduk. Çift batmış olduk. Bu şekilde her boşluğa çift batarak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi iki tane zincirimi çektim ve sıramı tamamlıyorum. Şu tepe noktasına battım. Yine ilmek yürütmemi yaptım. Bir kez daha yapıyorum ve renk değişikliğine gidiyoruz. Direkt ipimizi dibinden bağlayalım. Şöyle bağlıyorum düğümleyebildiğim kadarıyla. İpimizi kesiyoruz ve başlangıcımızı yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. bir, iki seferde çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluğa batıyorum. İki seferde çekiyorum. Zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapmış oluyorum. bir, iki tane zincir çektim. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yan, yandaki boşluğa atlıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atladım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa atladım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç tane üçerli ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi yine kenar kısmına geldik. Bu üçerli trabzanlar arasında zincir çekmiyoruz. Sadece kenar kısımlarında zincir çekiyoruz. iki, üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki tane zincir çektim. Tekrardan aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şimdi bunun sonrasında bir, iki, üç tane boşluğa daha üçerli ikişer üç tane ikili trabzan yapacağız. Konuşamadım. bir, iki, üç tane yapacağız. Daha sonra dördüncü boşluğumuzda kenar kısmını oluşturacağız. Aynı burada yaptığımız gibi ve kare motif elde edeceğiz. Normalde bakın bu şekilde yuvarlak bir motifimiz oluyor. Çiçek gibi. Daha sonrasında kareye çeviriyoruz. Ben şimdi motiflerimi yaptım. Bakın bunun üçüncüsünü her renkten üç tane çalıştım. Şöyle gri, E, pembe, hatta bakın pembenin üst sırasına gideceğim. Pembe ve bu şekilde mint rengimiz, su yeşili de diyebiliriz. Rengimizin üç tanesini yaptım. En son üst kısmına gideceğim. Şimdi motiflerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. En sonunda birleşme kısmı, kısmına geçeceğiz. Hemen tamamlayıp geliyorum. Motiflerimizi tamamladıktan sonra sıra geliyor birleştirme işlemine. Birleştirmeyi sık iğne tekniğiyle yapıyoruz. Bakın üzerinden ben şimdi buradaki motiflerimi birleştirdim. Şu son motifimizi sizinle beraber, son üç motifimizi sizinle beraber birleştireceğiz. Daha sonra yatay şeklinde birleştirme yapacağız. Ama kısaca bahsetmek istiyorum nasıl yaptığımda. Bakın şu iki motiflerimizi şu şekilde tutuyorsunuz. Üstten sık iğne olarak gidiyorsunuz. Yan yana birleştirme yaptığım için öncelikle buradakileri birleştirdim. Daha sonra buradakileri birleştirdim. İpimi en sonunda kestim. Şimdi sıra geldi şuradaki üç motifimizi. Hangi renkleri yan yana kombinlemek istiyorsanız belirledikten sonra bir tane zincir çekerek başlangıcımızı yapıyoruz. Daha sonrasında mesela pembenin yanına hangi motifinizi birleştirmek istiyorsanız şu şekilde tutuyorsunuz motifinizi ikisini. İkisini bu şekilde elimizde tuttuktan sonra zincirim gitti. Bu şekilde tuttuktan sonra hemen şu kenar kısımlarından başlıyoruz. Tığımı geçirdim, ipimi çektim ve bir tane sık iğne yaptım. Daha sonrasında bakın boşluk kısımlarından değil trabzanlar tepesinden geçiriyoruz. Buradaki trabzanın tepesinden geçirdim. Arkadaki trabzanın tepesinden de geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve sık iğnemi yaptım. Yandaki trabzanın tepesinden geçirdim. Arkadaki motifimin trabzanın tepesinden de geçiriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Yandaki trabzanın tepesinden geçiriyorum. Arkada karşılık gelecek olan trabzanın tepesinden de tığımı geçirip sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra yandaki trabzanın tepesi, arkadaki trabzanın tepesinden geçirip sık iğnemi yapıyorum. Hep bu şekilde ilerliyoruz motifimizin sonuna kadar. Kenar kısmına geldiğimizde boşluktan tığımızı geçirip ipimizi çekip ve bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Burada bakın birleştirmemizi tamamladık. Bir tane motifimizin hemen üstüne gelecek şekildeki yan yana iki motifimizi ayarlıyoruz. İpimizi buradan kopartmadan hemen iki motifimizi belirledikten sonra şöyle yine az önceki gibi tuttum. Arka arkaya tuttum. Burada en son kenar kısmına sık iğne yapmıştık. Direkt, direkt karşıdaki motifimizin kenar kısmına atlıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bakın direkt atladım. Ekstra bir şey yapmadım. Zincir falan çekmeden direkt karşı motifin e, boşluk kısmına, kenar boşluk kısmına atladım ve sık iğnemi yaptım. Daha sonra yandaki trabzanların tepesinden geçirip tığımı Sık iğnemi yapıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Her trabzanın tepesinden hem öndeki hem arkadaki trabzanların tepesinden karşılık gelecek şekilde tığımızı geçirip sık iğnemizi e, yapıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Son kenar kısmına kadar ilerledim ve bir tane sık iğnemi yaptım kenar boşluk kısmına batarak. Sonra diğer motiflerime geçiş yapacağım. İkisini arka arkaya şu şekilde tuttum, yine birleştirdim. Direkt diğer motifimizin kenar kısmına atladım ve sık iğnemi yaparak başlangıcımı yaptım. Sonra hemen dibindeki e, trabzanın tepesinden geçirdim tığımı ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Kenar kısmına sık iğnemi yaparak sıramı tamamladım. Bir iki tane zincir çekip ipimi burada kesiyorum artık. Bakın bu şekilde motif birleştirmemizi tamamlamış olduk. Öncelikle başta da söylediğim gibi dikeyine birleştirmeler yapıyoruz. Şöyle dikeyini birleştirme yaptıktan sonra yatayını birleştirme yapıyoruz. Bakın yatay kısımlara boşluk kaldı. Şimdi beraber yatay kısmına doğru birleştirme yapalım. Yine bir tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Şu birinci sıramızdan başlayalım. Ekstra farklı bir şey yok zaten. Yine motifimin ikisini tutuyorum. Kenar kısmından başlangıç yapıyorum. Yandaki trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. Arkadaki trabzanın tepesinden de geçiriyorum. Bu şekilde şu orta şuradaki birleştirme kısmına kadar ilerliyoruz. Şimdi boşluk kısmına kadar ilerledim, kenar kısmına kadar ve burada bir tane sık iğnemi yaptım. Hemen şimdi şu şekilde yapacağım. Üstünden atlıyorum. Diğer kenar boşluk kısmına batıyorum. Bakın tekrar göstereyim bu noktayı. Şimdi şuradaki kenar kısmına kadar ilerledim. Kenar boşluk kısmına bir tane sık iğne yaptım. Diğer motifimizde bakın şu arada birleştirme yapmıştık ya dikey iğne şeklinde. Onun üstünden atlıyorum. Diğer boşluk e, kenar kısmına direkt sık iğnemi yaparak atlamış birleştirmemi yapmış oluyorum. Daha sonrasında yine ikili trabzanların tepesinden tığımızı geçiriyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Ekstra farklı bir şey yok. E, şimdi şu kenar kısmına kadar ilerleyeyim. Bir kez daha göstermek istiyorum.
Şimdi kenar boşluk kısmından e, tığımı geçirip bir tane sık iğnemi yaptım. Yine birleştirme kısmının olduğu noktaya geldik. Ne yapıyorduk? Direkt atlıyoruz. Yandaki motifin boşluk kısmından tığımızı geçirip sık iğnemizi yapıyoruz. Daha sonrasında yine trabzanların tepesinden ilerleyeceğiz. Şu şekilde açıp göstermek istiyorum nasıl göründüğünü. Bakın gayet güzel gözüküyor. Şimdi ben dediğim gibi ekstra farklı bir şey yok. Uzun uzadıya tekrar tekrar aynı şeyi anlatmak istemiyorum. Videomuz kısa olması açısından. Şimdi böyle ilerleyeceğim. Sıramı tamamlayacağım. Burada ipimi keserek bitiriyoruz bu sırayı. Daha sonra üst sıramızı yapacağız. Daha sonra kenar kısmında görüşmek üzere. Şimdi bakın ben son sıramı da birleştirme yaparak tamamladım. Bu arada renk de gayet güzel gözüküyor. Şimdi kenar kısmının başlangıcını yaparım. Kısaca göstermek istiyorum nasıl yapacağımızı. <clears throat> Şuradaki kenar kısmından başlayalım. Herhangi istediğiniz bir kenar kısmından başlayabilirsiniz. Direkt bir zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Daha sonrasında boşluk kısmından şöyle tığımı geçiriyorum. İki seferde çekerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı noktaya dönüyorum. Burası kenar kısmı olduğu için her zamanki gibi kenar kısmında üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde kenar kısmımı oluşturdum. Devamında tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen şöyle yandaki trabzanın tepesine batıyorum ve bunu tek seferde çekiyorum. Yani çakma sık iğne yapıyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. Yandaki trabzan tepesine battım. Tek seferde çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki trabzan tepesine batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki trabzan tepesine battım. Tek seferde çektim. Hep, hep bu şekilde ilerleyeceğiz sıra sonuna kadar. Şimdi kenar kısmına geldiğimizde buradaki kenar kısmında nasıl yaptıysak, bir saniye şunu da çekeyim. Şimdi koton ip olduğu için her zaman söylüyorum, tığ arasına girmeler olabiliyor. Şimdi bu şekilde hep ilerleyeceğiz. Her tra- ikili trabzan tepesine bu şekilde batacağız. Ta ki kenar kısmından kastım, bakın buradaki kenar kısmı değil, yanlış anlaşılmasın veya buradaki değil. Şu artık motiflerimizi birleştirdiğimiz için bizim dört tane kenarımız var. Bu kenarda böyle üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaptım ya. Aynı şekilde buradaki kenar kısmında yapacağım. Sonra çakma sık iğne ile devam ediyorum. Buradaki kenar kısmında üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapacağım. Devam edeceğim. Burada da yine kenar kısmımı oluşturacağım. Sonra çakma sık iğneye devam edip bu noktada bitireceğiz. Hemen o şekilde ilerleyip geliyorum şimdi.
Evet, bu şekilde tüm kenarlarını giderek ben kırlentimi tamamladım. Kırlent kılıfımı tamamladım yani. E, bu ütülenmemiş hali. Motifleri ütülemiştim ama en son üstünden bir ütü yapmak istiyorum. Dümdüz gözükmesi açısından. E, ölçülerini vermem gerekirse kısaca e, örnek olması açısından. Bakın bu şekilde ölçtüğümüzde otuz dört santim. Şu şekilde ölçtüğümüzde ise yirmi dört santim e, uzunluğunda. E, benim için ideal bir boyda oldu. Hazır bir kırlentiniz varsa direkt üzerine dikerek kullanabilirsiniz ya da e, astarlama yapabilirsiniz. Hani e, kırlent kılıfınız varsa ya da kumaşınız varsa yeniden dikip fermuarlı bir kumaş dikip üzerine sabitleme yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım. Yeni bir kılıf dikeceğim. E, üzerine dediğim gibi bir kez ütü yapmayı düşünüyorum. Tamamen şu kenar kısımlarının düzelmesi açısından. E, gayet güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.